Merhabalar, ben Dilara Özdoğan. 8 senedir güzellik uzmanıyım. Bugün Esra Hanım'a makyaj terimleriyle ilgili ya da makyaj uygulaması ile ilgili bilgiler vereceğiz. Öncelikle makyaj uygulamasında aslında anlatılacak çok bir şey yok. Uygulamalı olsa daha net anlatabilirdim fakat terimsel olarak açıkladığım zaman öncelikle ten renginize göre fondöten kullanmanız gerekir. Tabii fondöten önce yüzde kullanma olmasın diye baz kullanmanızı öneririm. Yani çok fazla olmadan ya işte dışarıdan aldığınız bir baz ya da evde kullandığınız herhangi bir yüz kremi de olabilir bunlar. Bazdan sonra kullandığınız fondöten önemli. Ten rengine göre fondöten kullanmanız gerekiyor. Tabii çok yoğun bir şekilde kullanmamanız gerekiyor. Cildinizin kuru veya yağlı olmasına göre de fondöten seçmeniz lazım. Daha sonrasında uyguladığınız göz makyajı var. Aslında göz makyajını biz makyözler daha ilk başta yapıyoruz. Sonradan fondöten uyguluyoruz. Fakat bu sizin yani makyaj yapma şeklinize göre de değişir. Makyaj yaptığınız sırada, yani göz makyajını yaptığınız sırada öncelikle göz küçük mü, büyük mü, göz kapağı düşük mü veya yüksek mi? Buna göre cildi tanıdıktan sonra, yani yüz şeklini tanıdıktan sonra makyaja başlıyor. Göz çevresine far sürerken eğer göz düşükse veya işte göz küçükse buna göre far kullanıyorsunuz. Kullandığınız farın yani koyu olmamasını tavsiye ederim. Çünkü koyu far kullandığınızda gözü açmaktansa, yani gözü büyük göstermektense siz gözleri küçültüyorsunuz. Daha açık tonlar, daha nude tonlar kullanmanızı tavsiye ederim eğer göz küçükse. Ondan sonra eyeliner çekimi var. Eyeliner çekimi aslında herkes farklı şekillerde çekiyor. Ben kendi çektiğim tarzdan anlatıyorum size. Uçtan dibe başlayarak, yani genelde kıl fırça kullanmanızı öneririm. Çünkü kıl fırça çektiğiniz süre boyunca yani elinize şekil almasına yol açar. Bu şekil almasından dolayı da daha net çizgiler çekebilirsiniz. Ondan öncesi tabii far aşamasında kullandığınız şu aydınlatıcı, yani göz dibindeki kullandığınız aydınlatıcı vardır. İsterseniz yarıya kadar kullanabilirsiniz, isterseniz sadece göz dibine kadar sürebilirsiniz. Ama en azından bu da gözün büyük göstermesini sağlar. Aydınlatıcı kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Onun haricinde rimel sürüşü de yine size göre değişir aslında ama rimel sürüşü genelde aşağıdan yukarıya doğru, yani kirpiğin dış kısmından yukarıya doğru bir kere çektikten, şekil verdikten sonra sürekli kirpiklere ayıra ayıra sürmenizi tavsiye ederim. Kirpiğinize göre, yani kirpiğiniz kısaysa veya uzunsa buna göre de bir rimel fırçasını değiştirebilirsiniz de buna göre bir fırça kullanmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bronzerlar var. Bronzerlar da genelde yüz kemiklerini ortaya çıkarmak için kullanırız biz. Ya örnek veriyorum, elmacık kemiğinin altı, çene altı, alnınızın üstü, burun kenarları, işte burun kenarını ince göstermek için vesaire vesaire bu şekilde kullanıyoruz. Bronzer uyguladıktan sonra da genelde elmacık kemiklerinin üstüne biz aydınlatıcı uyguluyoruz. Yani bronzer uyguluyoruz biz genelde. Aydınlatıcıyı yapıyoruz ama sadece kemik çizgilerine yapıyoruz.
Daha sonra da allık işlemi var. Şimdi hem bronzerı hem de aydınlatıcıyı kullandığınız zaman aslında böyle ciltte çok yoğun makyaj yapmış gibi görünebilirsiniz ama doğru işlemi uyguladığınızda aslında yüz şekillerinizi doğru bir şekilde ortaya çıkardığını görürsünüz. Allığı o yüzden uygularken genelde ya pembemsi tonlar ya da nude tonlar kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kahve tonları kullandığınızda zaten kullandığınız bronzer kahve olduğu için kullandığınız allığın hiçbir faydası veya anlamı olmuyor. Aynı zamanda şimdi benim bu size anlattığım makyaj mineral makyaj diye geçiyor. Tabii porselen makyaj da var ama biz porselen makyajı çok, çok tercih etmiyoruz. Çünkü yüzün mimiklerini öldürüyor. Yani ruh gibi oluyorsunuz diyebilirim aslında. Bu yüzden genelde herkes için, yani müşteri de olsa, gelin de olsa vesaire vesaire, herkes genelde mineral makyaj kullanıyor. İşte bazı insanlar size porselen makyaj sorabilir ama porselen makyajın sadece tek farkı kullandığınız bazlı bir fondötendir. Yani fondöteni farklı bir şekilde kullanıyorsunuz. Sadece içindeki, yani mineral makyajla porselen makyajı ayırt eden tek fark bu.